Merhaba. Demir Döküm Neva Kombi. Kombimiz ateşleme yapıyordu. Fanımız çalışıyordu ama çok kısa süre sonra kapatıyordu. Bu genelde hava akış sorunudur. Devre kartımızdan fanımıza elektrik gidiyordu. Fanımız da dönüyordu ama hava akış sorunumuz vardı. Bacamızın temizliğini yaptık. Prosestat dediğimiz parçamız. Şu parçamızı onardık. Ve şu anda gördüğünüz gibi kombimiz çalışıyor. Sıcak suda suyumuz aşağı yukarı kırk bir derecelere kadar gelmiş. Musluktan akıyor. Kapatacağım şimdi vanayı. Suyu kestim. Kombimiz de çalışacak. Kapandı. Şimdi suyu tekrar açıyorum. Açtım. Açtım. Bakın ateşleme yaptı. Ve çalışıyor. Prosestat sorunu idi. Hallolmuş oldu. İyi günler.